Kaza sabah saat sıfır dört otuz sıralarında Kuzey Marmara Otoyolu Sakarya geçişi Karakamış Mahallesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyir halinde olan G D idaresindeki tekstil malzemesi yüklü sıfır beş D T sıfır yetmiş beş plakalı kamyon sürücüsünün kontrolünden çıktı. Kontrolden çıkan kamyon bariyerlere çarparak devrildi. Devrilen kamyon yolun dört şeridinde ulaşıma kapatırken sürücü G D yaralandı. Kaza sonrasında aynı istikamette ilerlemekte olan Z Ç idaresindeki elli dokuz Y S dokuz yüz on beş plakalı otomobil devrilen kamyona çarptı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve otoyol jandarma timleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan itfaiye ekiplerince yaralı sürücü sıkıştığı yerden kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Sağlık ekiplerince yaralı G D Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kamyonun devrilerek dört şeritte ulaşıma kapattığı bölgede ekiplerce trafik emniyet şeridinden kontrollü şekilde sağlandı. Devrilen kamyonu bölgeden kaldırma çalışmalarının ardından yol tekrar trafiğe açıldı. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Usta o tarafa geçme usta. O tarafa geçme. Bu tarafa. Hayır, nereye girmeye?